He.
İçinde bir tane pembe şey var.
Pembe şeyi komşumuz Ayşen abla var ya. Ayliz var kızı hani. Onun doğum günü geliyor. Ona hediye olarak aldık. Ama açıp kontrol edeceğiz. Şimdi hazır mısın? Benim müşterim sana bir sürü bir poşet Kazakistan'dan hediye gönderdi. Ne dersin? Açalım mı? Hangisinden başlayalım? Şu.
Hayır bu. Şundan başlayayım.
Hepsini çıkarıp bakalım o zaman bak. Bir tane poli araba. Bu neymiş? Çıkar bakalım. Çıkar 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 çıkar.
Ah.
Hadi sen yaparsın.
Çıkamıyor. Ah.
Wow, Karan. Bu da Poli'nin arkadaşları.
Hakikaten şey görmüyor.
Evet, şimdi sırada hangisi? Çıkar bakayım orada neler varmış. Burada bir şey daha var. Bunu Ayliz'e aldık.
Evet Ayze.
Evet. Bunu ona hediye edeceğiz. Tamam.
Bu da ne böyle?
Bu anneye göndermişler. Senin kardeşine inşallah kız olur diye. Ama umut ederekten göndermişler.
Ne? Başka bu yok ama.
Bu kadar. Aa, öbürünü unutmuş demek ki almaya. Tamam, bu kadar. Poli yeter sana bak.
Baba!
Gel.
İnanmıyor musun?
Bu kadar bir sürü var. Ne yapacağım bu kadar poli?
Tamam, bu kadar bak, bu kadar poli. Heh. Hadi açıp bakalım.
Önce baba bu eşitte.
Önce onu mu?
Hı hı. Pil takalız ona.
Evet, aç.
Ne dersin?
Pil takalım. Evet, gel babası.
Hemen geliyorum.
Bundan mıyım bence?
Önce bunu bir açıp bakalım, gel.
Ya bunu önce açıp bakayım.
Onu mu? Tamam.
Bu yok boyu.
Hadi arkadaşlar açıp bakalım. Neler neler çıkacakmış.
Bu yok. O da Amber.
Adını söyle. Bu kim?
Yoy.
Roy. Bu?
Amber.
Ha, bu?
Poyi. Hey.
<laughs> Polly, Helly, Amber, Roy. Hadi. Şimdi açalım. Nereden açılıyor bu ya?
Ya şurada bak bir varmış.
Dur. Buradan mı? Dur dur bir saniye. Şimdi bulacağız. Şimdi babası bize yardım edebilecek misin birazcık? Ha, buradanmış bak. Buldum, tamam.
Çıkartayım bunu.
Evet, annenin müşterisi bu sefer Karan'dan çok da güzel poliler göndermiş.
Arkadaşlar baba pitamamıza gerek yokmuş.
Aa! <laughs> Pille mi göndermişler?
Öyle mi bakayım?
Onu yere koyunca çalışıyor.
Pilli mi? Oha baksana, dur karanlık yapalım.
Bak bak.
Ya.
Bak ne kadar eğlenceli bir şey.
Görüyor musun?
<laughs>
<laughs> Çok eğlenceliymiş. Bu yerde yürüyor bak Karan. O gidiyor, altındaki şeyi çıkardınız mı?
Hmm.
Evet. Bunu çıkarsan yürüyecek. Evet, doğru. Hadi koy şimdi.
Şunu koy.
Bak bak gidiyor.
Aa yürüyor da.
Oho, Poli'ye bak sen Karan.
Çok güzelmiş.
Ne güzelmiş ya. Harika bir şeymiş. Tamam, şimdi diğerlerine bakalım mı?
Tamam
Gel.
Tamam bunu kapatayım.
Tamam, hadi gel. Kapat onu. Hadi gel diğerini de açalım. Ha, bunu baba açmış bile, gel.
Anne bak.
Bunun üst katında bir şey var.
Evet, gece lambası gibi bir şey.
Hem de bu dönüyor.
Evet, çok güzelmiş bu ya. Karan. Hadi onu şimdi.
Şuna arabaya dönüşebiliyor galiba.
O neye dönüştü bakayım? Aa, itfaiyeciye mi dönüştü? Robota dönüştü şu anda. Bakayım. Uhu Karan. Böyle yapınca araba oluyor. Evet, doğru. Bak. Harika bir şeye dönüştü bu böyle. Bir parçasını çıkardım ama bunu takarız şimdi. Böyle araba oluyor. Bir de robot oluyor. Wow. Sevdin mi Karan?
Evet.
Şunu da açıp bir kontrol etsek mi şeyi, Ayliz'e hediye edeceğimiz şeye?
Ay bak mutlu hediyesi galiba. Ben bunu hem arabaya dönüştüremedim ben.
Evet. Tam dönüştürürüz sonra. Ben bunu dönüştürdüm.
Aa bu açıyormuş baba bak.
Ne kadar güzel.
Uuu.
Eve çıkıyor burada hemen.
Helly, Helly. <laughs> Evet, o bir Helly.
Helli helli.
Bu da neydi? Ne dedin adını bunun?
Amber.
Amber. Bu da bir Amber'mış.
Şu ambulansa dönüşüyor.
Bana mı sordun sen?
Bu da bir itfaiyeci. Evet, şimdi şu bebeğe bir bakayım bakayım. Karan'ın kardeşine göndermişler.
Hmm.
Hı hı. Umarım kız olur. Bana sorsa ben kahverengini seçerdim ama o pembe seçmiş. Şimdi açayım bakayım. Karan. Çek bakayım bebeği. Çek, tut, çek. Çek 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 çek, sen tut. Ah, tamam. Şimdi dur, arkadan o bağlı sanırım, dur. Evet, buradan bağlanmış. Onu açalım.
Sonra oraya boy kaldı. Boyu da çıkıyorum.
Evet. Spokojnej noci diyor. Konuşuyor yani, uyku bebeğiymiş. Mama diyor.
Aa bu da çıktı.
Onlar takılıyor, evet. Завяжи мне памперс. Rusça konuşuyor bu.
Evet.
Yani bezimi bağlar mısın? Anneciğim. Aa, yemek istiyorum diyor. Bak bak neler söylüyor bak. Ne güzelmiş bu ya. Çok mini tatlı bir şeymiş bu.
Ben bunu polis arabasına dönüştüremedim.
Tamam, dönüştürürüz şimdi. Tamam mı? Dur. Bir şuna da bir bakayım. Şunu da şuradan açalım. Bir kontrol edelim. Yoksa açmasak mı? Hediye verdiğimiz kişi mi açsa?
Ama bak sana dönüyor.
Neyse, biz bir önce bir kontrol edelim de.
Ne kadar güzelmiş Karan oyuncağın.
Ona göre. Anam, şu ne kadar tatlı bir şeymiş. Ben çok sevdim ha. <laughs> Şuna bak. Valizli mutfak.
Dostlar bu değil mi?
Bir dahakine sana da isteyelim ama pembesi olmasın. Ne dersin? Buralar pilli. Bunlar pilli.
Baba bu filmmiş.
Öyle mi?
Yanıyor burası. Dur açalım dur. Heh. Aa, burada mutfak şeyleri, gereçleri de varmış. Tenceresi. Karan, bundan sana da isteyeyim mi?
Evet.
Oynayacak mısın sen de?
Oynayacağım.
Çok güzel bir şeymiş. Umarım Ayliz Kuş beğenir. Değil mi?
Beğenir.
Sana balık almışlardı doğum gününde. Ben de önce ona balık alsam mı? Çok seviyor dedim ama vazgeçtim. Çünkü
Aa çıktı. Çıkıyormuş.
evet çıkıyor onlar, takılır.
Tak.
Balıktan vazgeçtim çünkü neden? Ayliz balıkları ne yapıyordu? Buradan pil takılıyor bak. Pilli.
Taksana. Bacağını tak.
Ocak yanıyor sonra.
Çünkü bacağı.
Harika bir şeymiş bu. Tamam, takacağım. Getir. O zaman ben telefonu kapatıyorum. Biz de oynamaya devam edelim.
Mam. Bye bye.
Bay bay. Bizi izlemeye, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederiz.
Bye bye.